Arkadaşlar bugün sizlerle Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Yopmail hesaplar gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, ilk başta şundan başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Amber'le hesap vardı. Amber'le hesap. Az kupa ama güzel karakter. Evet arkadaşlar, Gale'le hesap gördüğünüz gibi. Pem Max bir de Shelly Max. Evet, kıyafetlerini gösteriyorum arkadaşlar. Kıyafet, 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 kıyafet. Evet arkadaşlar, kıyafet yok şu an, hiç gözükmüyor. Şu an görmüyorum. Öğrenci evimiz, evet. Öğrenci evimiz. Arkadaşlar zaten kanallarını göstermeme gerek yok. Evet arkadaşlar. Bu kadar kostüm var. Evet arkadaşlar, şimdiden şeyini göstereyim. ID'sini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ANGRY. Gördüğünüz gibi burada. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu hesaptan çıkış yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi buna girek. Evet arkadaşlar, bu da 9000 kupalık hesabımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taralı. O kadar güzel değil ya. Ama o PSG serisi var arkadaşlar. O 3 PSG seriyle Bandita Shelly var arkadaşlar. Bir tane kostümü yok. Colt hesap, Colt var. Bull. Geçelim bunları. Bunlara geç, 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 geç. Öğreneceğimiz. Aa, evet arkadaşlar, kırmızı barlisi var bunun. Kırmızı barley, Red Virus Barley. Evet. Başka gördüğünüz gibi başka bir kıyafet göremiyorum. O Jackie. Jackie'nin yeni kıyafeti. İnşaatçı Jackie kıyafeti. Pembe Piper'ın geç.
Nail hard as a rock.
Oo, benim yeni kostüm arkadaşlar. Nani, Uğur Böceği bir. Arkadaşlar bir de ben şunlardan çıkmayı unuttum. Çınar Yaşar'dan çıkayım. Şundan bir çıkayım. Az önce biz hangisine bastık? Hani bundan da çıkayım. Geriye kaldı 3 hesap. Aa, yanlışlıkla girdim arkadaşlar, özür dilerim. Pardon, girmemişim. Evet, şu hesaptan da bir çıkalım. Nerede o? Tam çıkmışız. Şimdi buna girelim arkadaşlar. Bak bu çok güzel. Ben bunu sevdim. Yani çok güzel değil de kupası az olabilir ama çok güzel bir hesap. Ben bu hesabı sevdim. Amber. Gördüğünüz gibi Amber. Kıyafetlerini göstermeme gerek yok zaten. Ben yine göstereyim.
Broken beyond repair.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Hesap böyle.
Wait a minute.
Sick burn.
Evet arkadaşlar, hesabımız böyle. Göstereyim şeyinde. ID'sini. ID'si 1919. Evet arkadaşlar, hesaptan çıkış yapalım. Çıkış. Evet arkadaşlar, geriye kaldı ki hesabımız. Şu hesaptan da çıkayım. Çık. Şimdi ilk başta bunu gösterelim. 13.000 kupalık. Ben bunu çok seviyorum. Ama tabii sizin o hesaplar sizin. Benim değil, sizin. Evet arkadaşlar, gösteriyorum. Ama öyle böyle değil. Gördüğünüz gibi Crow bizi karşıladı. Arkadaşlar alkış. Tabii arkadaşlar bu benim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi direkt şeylerini gösteremem. Kıyafetlerini gösteremiyorum. Aslında bir göstereyim ya neler varmış.
Just will fix it. Hashtag I'm
Tamam arkadaşlar, bu kadar göstereyim. Bu kadar yeter bence. Arkadaşlar adam girip çıkıyor. Evet. Şuradan bir çıkayım ben şu hesaptan.
Yopmail'ini göstermedim.
Pardon arkadaşlar, Yopmail'ini göstermedim. Ya, evet arkadaşlar, Yopmail'ini göstermedim. Çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ID'sini göstereyim. Kuzey 123. Arkadaşlar Kuzey 123. Yani Kuzey 123. Bu kadar basit. Şimdi şu 13.000 hesaptan da çıkalım. Geriye kaldı son hesabımız 9.000 kupa. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben iki günde bir hesap, iki günde bir yapma hesap gösteriyorum. Yarın gösterme. Yarın yeni video gelmeyecek. Öbürsü gün gelecek. Shelly var, Nita, Colt, Bu.
Ha ha! Beaten by a coaxing botanist. Yeah! Time to go to work. Sugar and spice.
Evet arkadaşlar, şu an kostüm göremedim.
Sandwich.
Evet arkadaşlar, göremiyorum. Evet arkadaşlar, bunun ID'sini gösterelim. Bu hesaptan tamamen çıkacağız. SKC'de çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim sizden. ID'sini göstermeyi unuttum. Evet arkadaşlar, gösteriyorum birazdan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani daha bitmedi de ID'sini göstereyim. 5 tane hesap gösterdim. Yani pardon 6 tane. Yani göstereyim işte. ID'si SKC. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi SKC. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.